Değerli takipçilerimiz selamlar. Bugün sizlerle Şok markasının 16-19 Eylül fırsatlarına bakacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, ilk ürünümüz Everest markasının RGB oyuncu mouse'u, fiyatı 119 lira. Kablosuz beyaz AirPods kulaklık fiyatı 189 lira. Asonic markasının Bluetooth hoparlörü fiyatı 129 lira. Sinbo markasının mini abajuru fiyatı 119 lira. Nilson Flash üçlü grup priz adet fiyatı 149 lira. Şarjlı LED masa lambası 249 lira. Sinbo markasının 3 raflı lambaderi fiyatı 349 lira. Pilsan markasının bisikleti 249 lira. Kadın erkek kışlık terlik adet fiyatı 37,95. 120 parça mikro blok set çocuklar için 149 lira. Eğlenceli şekiller 59 parça oyun seti adet fiyatı 89,95. Mega çubuklar 200'lü adet fiyatı 99,95. Dedektif oyun seti fiyatı 179 lira. Kırılmaz arabalar üçlü adet fiyatı 59,95. Kepçeli ve römorklu traktör adet fiyatı 69,95. Şut ve gol oyun seti 149 lira. Böyle bir çocuk oyun seti 149 lira. Evet, bu alışverişlerin 25 lira ve üzeri alışverişlerinde geçerli bir fırsat. Papia BioCare kağıt havlu 72 lira. Signal White Now Extra Fresh adet fiyatı 40 lira. Signal White Now diş fırçası 40 lira. Unibaby Aloe Vera özlü ıslak havlu 32 lira. Johnson's duş jeli çeşitleri adet fiyatı 35 lira. Bosch Climate Split kliması fiyatı 24.000 lira. Bosch markasının yine duvar tipi split kliması fiyatı 17.000 lira. Altus markasının tezgah altı mini buzdolabı fiyatı 4300 lira. 2 yıl garantili Yui markasının saç şekillendiricisi fiyatı 460 lira. Yine Yui markasının seramik plaka afro dalga saç maşası fiyatı 450 lira. Yui markasının 5'i bir arada saç şekillendirici seti fiyatı 1200 lira. Yine Yui markasının 4'ü bir arada saç şekillendiricisi tarak olarak 380 lira. Taşınabilir şarjlı saç şekillendiricisi adet fiyatı 640 lira. Yui markasının LED göstergeli seramik plaka kablosuz saç şekillendiricisi fiyatı 450 lira. Yine Yui markasının dalga maşası 400 lira. Afro dalga saç şekillendiricisi 400 lira. Evet, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler, iyi akşamlar.